Esselamu Aleyküm. Benim adım Hüseyin. Ercişliyim. dokuzuncu sınıftayım. Ee, hayattan beklentilerim Kudüs'te ve Filistin'deki kardeşlerimizin zulmünü artık görmemesi. Mühendis olmak istiyorum. Onun için de çabalıyorum. Ee, buradan Türkiye Gençlik Vakfı'na selamlar.
Rahime Nurcan, polis olmak istiyorum. Türk Gençlik Vakfı'na selamlar.
Selamünaleyküm. Ben Rakip Tuna, on yedi yaşındayım, on birinci sınıfa gidiyorum. Gelecekte inşallah Allah'ın izniyle de eczacılık bölümünü kazanıp eczacı olmayı düşünüyorum. Buradan Türkiye Gençlik Vakfı'na selamlar olsun.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Muhammed Hazmi Kasımoğlu. on beş yaşındayım, onuncu sınıfa gidiyorum. Gelecekte inşallah din kültürü öğretmeni olmayı düşünüyorum. Buradan Türkiye Gençlik Vakfı'na selamlar olsun.
Selamünaleyküm. Ben Sümeyye Kara, on dokuz yaşındayım. Ee, Ağrı Patnos Arapça öğretmenliği yapmaktayım. Ee, yarın Allah diye bu toprağı şenlendirecek olan gençler, Muhammed'in ümmeti kim denildiğinde ayağa kalkacak olanlar. Ee, adımız gibi bilelim ki, hiç tereddüt etmeyelim ki bugün yirmi üç yaşında, yirmi bir yaşında, on dokuz yaşında moralsiz geçirdiğimiz günler kırk bir yaşında bize bir yıllık zayiat olarak geri dönecektir. Ve biz kadınlar dünyanın her yerinde, her yeni güne biraz daha eksilerek başlıyoruz. Çünkü kadına yönelik şiddet her adını bildiğimiz, bilmediğimiz kız kardeşlerimizi hayallerinden ve hayatlarından koparıyor. Üstelik ömürlerinin baharında daha bu dünyaya katacağı güzellikler bitmemişken. Ve bu kadına yönelik şiddetin bir an önce bitmesini ümit ediyoruz. Gençlik Merkezi'ne selamlarımı iletiyorum.
Selamünaleyküm, ben Emirhan Denizcan, on sekiz yaşındayım. E, hukuk bölümünü okuyorum. E, İnşallah e, olursa ileride e, avukat olmayı düşünüyorum. E, buradan e, Türkiye Gençlik Vakfı'na e, çok selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Ben Serap Şentürk. Van Erciş'te kalıyorum. on yedi yaşındayım. Gelecekle ilgili temiz bir dünya, hayvanlara, insanlara saygı duyulan, birbirlerini seven, sevgi içerisinde yaşayan bir gelecek istiyorum. Tertemiz bir dünya istiyorum. Ve e, ilim yolunda gerçekten kurslarımızın yaygınlaşmasını, daha fazla olmasını istiyorum. Bu şekilde ilim ile, irfan ile ilerleyebilmeyi çok isterim. E, ben de her genç gibi eğlenmeyi, gezmeyi çok isterim. Ama bununla birlikte Allah yolunda, Allah'ın ilmini öğrenerek de e, yapmayı çok isterim. Burada TÜGVA Gençlik Merkezi'nden e, beklentilerimiz çok yüksek. Buradan TÜGVA Gençlik Merkezi'ne selam olsun.
Selamun Aleyküm. Adım Berat. on altı yaşındayım. dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. Hayata dair beklentilerim gelecek bir neslin ailevi ve ailevi değerlere sahip çıkması, geldiği yerleri unutmaması ve TÜGVA Vakfı'nın da bu alanlarda yaptığı çalışmalardan dolayı, yapmış olduğu çalışmalardan dolayı gönüllü çalışanlarının hepsine teşekkürlerimi sunuyorum. Ve buradan bütün gençlik için de el ele verip Allah rızası için elimizden gelen gayreti göstermemizi rica ediyorum. Türkiye Gençlik Vakfı'na selamlar.
Selamun Aleyküm. Herkese hayırlı günler diliyorum. Ben Deniz A Y Ç Anadolu Fen Lisesi Sayısal on ikinci sınıf öğrencisi Burcu Özgüven. Aynı zamanda TÜGVA Erciş Liseler Arası Hanım sorumlusuyum. Bugün size biraz TÜGVA hakkında beklentilerimden bahsedeceğim. Öncelikle sürçülisan eylersem affola. TÜGVA'dan beklentilerim, bildiğiniz üzere TÜGVA Gençlik Vakfı. O yüzden gençlere yönelik beklentilerim var doğal olarak. Benim gibi on ikinci sınıf öğrencisi, lise öğrencisi, ortaokul öğrencisi hiç fark etmeksizin çalışan, bu konuda maddi manevi desteğe ihtiyacı olan herkese elimizden geldiğince yardımda bulunmak. Diğer ailelere yardımlar olsun, çevreye ihtiyacı olan yardımlardan hiç bahsetmiyorum bile. Siz onları benden daha iyi biliyorsunuz TÜGVA'nın nasıl yardımlarda bulunduğunu. Ee, o yüzden onlar hakkında pek bir şey söylemeyeceğim ama TÜGVA'nın Erciş'te gençlere yönelik yaptıklarından özellikle bildiğiniz üzere Erciş'te öğrencilere yönelik kötü madde bağımlılığı, sigara, bunlara yönelik e, bağımlılığı olan gençler özellikle erkeklerde çok ciddi vaziyette. Bunlar için yardımda bulunduklarından bizzat kendim şahit oldum. Başkanımız da kendileri de yapacağını söyledi. Bunlara çevremizden dahi olsun TÜGVA vatandaşı e, olmamıza gerek yok. Orada hepimiz bir aileyiz sonuçta. Onların dışında çevrenizden gördüğünce sizler de yardımda bulunursanız, sonuçta bir insan bir insandır, bir bedendir, bir candır. Ona yardımcı olabilirsek ne mutlu bize. Ee, hem sevabımız oluyor hem çevremize karşı bir annenin, bir babanın, bir ailenin duasını almış oluyoruz. Bu bizim için maddiyattan daha önemli bir şey demektir. Lafı fazla uzatmayacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir kusurum olduysa affıma sığının. Herkese hayırlı günler diliyorum. İyi akşamlar.